Şiddetin hiçbir gerekçesi olamaz ve şiddete uğrayan ya da şiddet riski altında bulunan kadınlar çaresiz değil. Kadına karşı şiddetin çeşitlerini ve şiddetten korunmak için Gaziantep'te başvurabileceğiniz kurumları gelin birkaç dakikada öğrenelim. Şiddet sadece fiziksel olarak sizi etkilemez. Şiddetin cinsel, duygusal ve ekonomik olmak üzere diğer çeşitleri de olduğundan bazen şiddete maruz kaldığınızın farkında olmayabilirsiniz. Eşiniz ya da birlikte yaşadığınız kişiden şiddet görüyorsanız Gaziantep'teki Polis Alo 155, Jandarma Alo 156, Koza Şönim, Adliye, Mahkeme, Savcılık, Baro, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü Alo 183, Belediyeler, Sağlık Kuruluşları, Kamer gibi kadın dernekleri ve kaymakamlıklardan yardım talebinde bulunabilirsiniz. Nasıl yardım istersiniz? Birçok şekilde. Alo 155 Polis İmdat, Alo 156 Jandarma, Alo 183 Aile, Kadın, Çocuk ve Özürlü Sosyal Hizmet Danışma, 0212 656 96 96 Aile İçi Şiddet Acil Yardım hatlarını arayabilirsiniz. Gerekli durumda polis bulunduğunuz yere gelerek sizi en yakın polis karakoluna götürecektir. Acil sağlık durumu ortaya çıktıysa da Alo 112 Acil Sağlık Hizmeti hattını arayabilirsiniz. En yakın polis karakoluna ya da jandarmaya gidebilirsiniz. Olayla ilgili şikayette bulunarak ayrıntılı tutanak tutturun ve tutanağı okumadan imzalamayın. Tutanakta eksiklik ya da yanlışlık varsa düzelttirdikten sonra imzalayın. Okuma yazma bilmiyorsanız polis tarafından tutulan tutanağın polis tarafından okunmasını isteyin. İfade vermeden önce barodan avukat talep edebilirsiniz. Fiziksel şiddet söz konusu ise vücudunuzdaki izler kaybolmadan muayene olmanız önemlidir. Kalacak güvenli bir yeriniz yoksa acil durumlarda sizi ve çocuklarınızı bir sığınma evine götürmek polisin görevidir. Adliyeye giderek savcılığa ya da aile mahkemesine başvurabilirsiniz. Şikayetinizi veya talebinizi anlatan bir dilekçe yazın. Yazmayı bilmiyorsanız adliyede çalışan memur veya polisten yardım isteyin. Başvurunuzu takip edebilmek için dilekçenin savcı veya hakim tarafından imzalanmış bir kopyasını veya başvuru evrakını saklayın, başvuru tarihini ve dosya numarasını not edin. Sağlık kuruluşlarına başvurabilirsiniz. Hastane, Halk Sağlığı Merkezi, Aile Sağlığı Merkezi gibi sağlık kuruluşlarından birine giderek durumunuzu hastane polisine ya da sizi muayene eden doktora anlatabilirsiniz. Doktorlar hastalarının sırlarını saklamakla yükümlüdürler. Ancak şiddet beyanı ya da izleri varsa konu adli vaka olarak polise iletilir.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne veya Koza Şönim'e başvurabilirsiniz. Aile içi şiddet durumunda bu kuruluşlar ihtiyacınıza göre sığınma evi, hukuki destek, psikolojik destek, hatta bazı durumlarda iş edindirme hizmetleri sağlayacaktır. Kadın derneklerine, belediyelere veya kaymakamlıklara başvurabilirsiniz. Belediyeye, kaymakamlığa ve KAMER gibi kadın derneklerine danışabilirsiniz. Gaziantep Barosu Adli Yardım Bürosu'na başvurabilirsiniz. Bir avukata ihtiyacınız varsa ve bu hizmeti karşılayacak maddi gücünüz yoksa, Gaziantep Barosu Adli Yardım Bürosu'na giderek sizin için bir avukat görevlendirilmesini isteyebilirsiniz. Ayrıca acil durumda güvenliğiniz için kendiniz ve varsa çocuğunuz için birkaç kıyafet, ayakkabı, nüfus cüzdanı veya fotokopisi ile biraz parayı size şiddet uygulayan kişinin bilmediği bir adrese önceden bırakın. Alo 183, Alo 155, Alo 112 gibi acil durum numaralarını mutlaka aklınızda tutun. Herkes bu hizmetlerden ücretsiz olarak yararlanabilir. Lütfen daha fazla bilgi için MALUMAT Toplum Bilgilendirme Merkezi ile irtibata geçin. Yetkililerimiz her zaman Gaziantep'te yararlanabileceğiniz hizmetler hakkında bilgi vermek için hazırlar. MALUMAT Toplum Bilgilendirme Merkezi, Gaziantep'te yaşayan herkesin yararlanabileceği hizmetler hakkında bilgi vermek için kurulmuştur. Herkesin alabileceği dil kursları ve ayrıca çocuklara, gençlere ve kadınlara yönelik aktiviteler sunmaktayız. MALUMAT, ziyaretiniz ve sorularınız için hazırdır.